Hepinize selam canolar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Vallahi canolar, mod gitmeden yargı modunu açtık. Baya güzel bir şekilde yargımızı dağıttık. K D'miz de sağ üstte gösteriyor canolar.
Bu çocuk.
K D'miz yirmi dokuz nokta sıfır bir.
yirmi dokuz K D lan!
Fatih Ligi'ndeyiz. Yani şöyle bir de kariyer sonuçlarını dur önce bir şuradan göstereyim canolar. Bak kırk üç yıldızdayız. Kariyer sonuçları yüz otuz dokuz maç, yüz yirmi üç win ve yüz otuz sekiz ilk on. Ya cidden canolar, girdiğimiz her maçı yani yüzde seksen sekiz buçuk win oranımız var. E-sporculardan bile daha fazla canolar, yüzde seksen sekiz buçuk ne? Ve biz hani alanda yer tutarak değil, rush atarak yapıyoruz. Full yargı modunu açarak yapıyoruz. Oynadığım oyuncuların da rütbesi hep yüksek. As otoritesi, Fatih Ligi. Yani benle beraber oynadıkları için yüz otuz maçta zaten yüz otuz maçta bronz bir hesabı benim yanıma verseniz o bile hani as on beş, as on sekiz yıldız olur. Velhasıl kelam sağ üstte yük, yani böyle çok fazla değil, orta seviyede bir U C'miz var. Eğer yetmezse hani daha fazla yükleme yapacağım. Ee, şu bizonu alalım canolar. Ben de bizon deseni yani R P'den gelen bizonu kullanıyorum. Çok fazla kullanmadığım için genellikle yedi altmış ikilere yükseltiyorum. Yani Groza'dır bilmem nedir. M dört bile çok kullanmıyorum ya. M G Groza taraftarıyım da. Bizon cidden fena değil. Güzel bir bizon. Şimdi dur sıralamaya bak. Mod gitti bu arada. Mod gitmeden size eski videoyu göstermek zorunda kalacağım. Çünkü hani elimde hani yeni mod olsa bizonu alıp yeni nihai seti de alıp hani denerdim ama e, bununla hani bizonu aldım ve nihai seti de aldım ya da bizon çıkmazsa da bizonu almaya da bilirim. Yani çok önemli değil benim için, bilmiyorum. Yani nihai seti alırım herhalde. Yani onu aldıktan sonra ekstradan bir de gameplay ekleyeceğim. Ee, bir de bir yorumlarda görüyorum canolar, abi ekran yatay olmuyor falan demişsiniz. Yani bir iki üç haftaya Elgato alacağım canolar. Ee, ekran yansıtıcı oluyor. O ekranı yatay değil tam ekran yapacak. Şu an o eksik olduğu için, Elgato olmadığı için e, ekran ne yaparsanız yapın yatay olmuyor. Velhasıl kelam şimdi başlayalım bakalım. Önce kombinimize dönelim bence. Bizim nadir kombinimize dönelim. Ve bir de şu bizonu bir çıkaralım canolar. Şu bizon desenimizi bir çıkaralım. Diyelim ki P U B G'ye bize de bizon lazım diyelim. Hadi bakalım, ilk onluyu sizin şansınıza vuruyorum canolar.
Hiçbir şey çıkmadı tabii. Önce bu U C yerine gel çek. U C yerine gel çek. U C yerine gel çek. Bir onlu daha vur. Bizonumuza çıktı. Ne çıktı? Kompansatör çıktı. Kardeşim hiçbir şey vermiyor bu çark. O zaman canolar kimsenin bilmediği o antik totemi yapacağız. Ama yapamıyorum şu anda. Heh, şimdi nihai sete tıkla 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 tıkla. Biz ona tıkla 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 tıkla. Gel bakayım şimdi şuradan vur bakalım. Aha vallahi bir şey çıktı. Ne çıktı? Bir şey çıktı vallahi. Çıkan şeyi de görmedik ha. Ne çıktı? Molotof çıkmış. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ben de sevindim ya. Vallahi billahi. Ha motor desenimizi aldık. Güzel. Oo. Emir tam sen sen istek attın. Motor, motor desenimizi aldık. Motor diyorum. Güzel güzel. Motor desenimizi de aldık. Planörün çıkması güzel oldu.
Oy,
Aynen öyle. Şimdi beş bin sekiz yüz U C'miz kaldı.
o da çıkmış. Hayırlı olsun.
Şimdi bu onluyu senin şansına vurmayacağım.
Evet,
Çünkü bir taş garanti verecek. doksandayız. Bundan sonraki onluyu senin şansına vuracağım kardeşim.
tamamdır.
Emir de şoförümüz bu arada canolar. Şöyle bir gösterelim Emir'i de. Allah taşa çarpmadığı zaman güzel araba kullanıyor. Ama genelde taşlara fantazisi var. Gördüğü taşa çarpıyor.
Asla asla öyle şeyler yok.
<laughs> Yine kompansatör çıktı. Ay be kardeşim. Şimdi dört tane taşımız var. beş bin U C'miz var.
Tamam.
Emir taktik var mı? Geçli mi vuralım? Tekli mi vuralım?
O hayla hayla çıkar abi.
Ne vere, na, nasıl yapalım?
Hayla hayla.
Ha Emir geçli vuralım mı yoksa?
Abi kendi şansına da aç.
Kendi şansıma mı?
Kendi şansına da aç.
Oğlum kendi şansıma dur bakayım. Bir totem yapayım bekle. Şu motoru vermeden önce şöyle şöyle bir şeyler yapıyordum ben. Bizonu verse iyi olur da vermese de çok da hiç kullanmıyoruz ki rankta. Almam herhalde ya.
Çok önemli değil ya. Set iyidir.
Değil mi? Set.
Set güzel ya. Maşallah bayağı özelliği var.
Değil mi? Şey olunca falan gidiyor. Sen söyle adını.
Evet. Hasar yiyince bir de canını doldurunca düzeliyor set.
Aynen öyle. O yüzden set çıksa efsane olur ya. Ama bayağı bir kötü şeyler atmaya başladı şu an.
Oğlum çok çöp atıyor şu anda.
Paşayla dört mü?
Halen dört. seksen parça oldu.
Tamam. Oradan gelecek beş.
Hmm, bir dakika. Molly verdi. iki K U C kaldı, bir saniye hocam. Ben bir ben bir gir çık yapacağım. Odayı o odayı salsana be.
Bir gir çık alayım.
Odayı sal bir. <laughs>
<laughs>
Dur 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 bak. Şimdi kardeşim, şimdi kardeşim Livi'yi açıyoruz.
Özel şeyler geliyor.
Tamam mı? Livi'yi açıyoruz. Ondan sonra Livi'yi açtıktan sonra hani Livik botu yüzde yok, böyle dersek de sıkıntı olur hocam.
Evet.
Böyle dersek videoda. Livi'yi açalım. Livik oyuncusu e-spor oyuncusu olduğu için çıkacak diyelim. Hmm, iyi materyal verdi en azından şimdi.
Çok iyi.
Tamam. İyi set alır gideriz ya hocam. Bir taş verdi. Son gitmeden bir de.
Tamam. Seti garantiledin o zaman.
Aynen seti garantiledik de gitmeden bizonu da verse iyiydi ya. Son onlu, hadi senin şansına son onlu. Onu da
Evet.
İyi, bana sadece bu nihai setlerden planör veriyor ha. Geçen nihaide de planör verdi. Sadece planör veriyor. Ama planör deseni de güzel ha. Motorla iniyorsun.
Filmler güzel abi bu sefer ya. Motor bayağı iyi evet.
Vallahi bir şey verdi mi acaba şu an?
Bu seferki iyi.
Yok, vermemiş. Değil mi? Vermedi herhalde. Aynen. Tamam, yüz on bir parça var şimdi. Hocam nihai setimizi alıp def alıp gidelim ya, yeter bu kadar. yedi parça oldu. Nihai altı. Aslında bir iki K daha yükleyip şey mi yapsam? Bir dakika. Ama Bizon da ben hiç kullanmıyorum ki ya. Bir sizle V S attığımda kullanıyorum.
Yani bir de onu yükseltmesi var.
Hmm, bak ya. Ben seti alayım. Sonra kaçayım.
Set al çık bence de al yani gerek yok.
Aynen öyle.
Bizon almak istediğinde zaten illaki bu geri döner illaki.
Aynen öyle.
Mükemmel set ya.
Harbi efsane. Bizonumuz var zaten hocam ya.
Bizon harbi öldürme mesajı var.
Dur bakalım bu sete hangi M yedi gider? Hı.
Set iyi ya ama kafadaki teneke gözükmüyor setle beraber.
Tehlikeli. Evet. Onun ayrı bir yüzü var.
Vallahi. E ne yapak o zaman, bir 1v bir atalım seninle gel.
Bir ve bir artık.
<laughs> Hadi var mı bildiğin harita? WoW falan.
Abi kafana göre.
Dur. Daha hiçbir şey yemedim biliyor musun? Aa, çanta desenini değiştirmedim. Bu sete de olmaz ki bu çanta.
Hı, evet.
Set biraz şey ama. Emir sen T D M oynamıyor muydun oğlum? Benim ilk oyunumda. Hele şükür. Bu öldüğüm zaman kırmızı olması setin özelliği mi yoksa? Oh be. Çok güzel vurdum da.
Oğlum canım yokken niye rushlamıyorsun sen Emir? Ben de tümü mü açık değil? Ha, ben de tümü açık değilmiş. Ben de konuşuyorum. Emir tümünü aç lan. Ne oldu sen? Oynardın. Emir. Emir. <laughs> Ulan Emir. Tümünü aç tümünü. Tümü banın mı var senin? Tümü banın var deme sakın oğlum.
Bok gibi ya.
Ha?
Bobu yapan kim Allah belasını versin ya.
Niye kardeşim?
Abi çok kötü. Çok kötü abi.
Sadece yakın temas işte. Senin de yakın temas bana göre biraz düşük kalıyor tabii de. Ama sen peaklerde iyisin. O yüzden...
Ya yani böyle bir fight mı olur abi? Ya Allah belasını versin bu.
<laughs> Ulan ya var ya, atla tırmanı kapamam lazım bu haritayı oynarken.
Bak kaç eserim.
İki galiba. Kaçta bitiyor? Tam kolay bitiyor ya. Bak bir daha.
Koşamıyorum ya.
Helal. Oğlum öyle zıplayarak oynanır mı? Eyvallah kardeşim. Ne oldu?
Ya iki mermi atıyor adam ya. Duracağım yemin bir.
<laughs> Oy, kaç S attın lan?
Ben anlamıyorum. Nasıl ban yiyebilirim ki? Bence ban yemelisin ama bu arada.
Oho ayıp ayıp, yirmi dokuz K D'miz var diye hemen banlattın diyor.
Çok kötü değil mi? Baksana. Ekran çok kötü bu arada önde. Nasıl yedim ki ben o mermi?
Çok güzel vurdum oğlum işte, daha ne istiyorsun kardeşim? Sonuncuya yumruk atabilir miyim?
Tamam. Tamam.
Tamam gel gel tamam.
Abi atmayın.
Tamam, gel hadi bitirelim yeter yeter.
Ben
Hadi eline sağlık. Ah. Kardeşim, kardeşim on beş fark yedin diye sakın arabayı kötü kullanayım deme. K D'mi düşürme. Videoyu kapatınca vallahi çekerim kulağına ya. Tamam. <laughs>
Oho.
Hadi.
Video şey çok kötü. Wolf çok kötü bu arada.
WoW mu kötü değil mi? Aynen, bence de WoW'u yapamamışlar ya. Yoksa sen kardeşim yenersin beni yoksa ya. Vallahi WoW'u yapamamışlar.
Ya ay.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam. <laughs> Hadi, hadi öpüyorum. Öpüyorum seni de, görüşürüz.
Allah'ım abi arkadaşlar.
Canalar videoda like atmayı unutmayın. Hadi öpüyorum sizi de. Kendinize cici bakın.